Ne kadar chat, ne kadar vaktimiz alabilir ki?
Sen bilirsin.
Bakın izleyin. Bu ekibin zaten herhangi bir şekilde ard arda bilememe ihtimali yok. Bak izle. Kelime.
İş yok.
Islak. Bu kadar mı kötü olabilir?
Olsun. Olsun.
<laughs>
Gerçekten.
Hep Burcu abla.
<laughs> Burcu.
<laughs>
Ekler.
Ha, Burcu.
Yok. Ekrem. Ek.
Burcu.
Burcu. Burcu.
K yok zaten.
Burcu'da 2 U kullanıyoruz ama.
Olsun.
Aa, C çıktı sadece.
C'yi bildik. C'yi bildik.
C'yi bildik.
<laughs>
C'yi bildik. Cüncük. Cimer.
R yok, R yok.
R yok ama.
Olsun. Nasıl yok lan Cimer? Allah Allah.
Cimer bir kısaltma değil mi?
Evet.
Asude 100 bit yollamış. En sevdiğim. Uzun süredir gelemiyorum. Hem 18 oldum hem üniversitede oldum Alp abi. 5 seneye hemşireniz geliyor demiş. Hayırlı olsun. Çok güzel haberler valla.
Cephe.
Cep. H.
<laughs> Ben de bir an reklam yapıyorum. <laughs>
<laughs> C E oldu.
Tamam. C. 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 E. Tamam. C. Oğlum bu ne lan hakikaten? Cezve.
Ceple.
Aa, evet cezve çok mantıklı.
Çok kolaydı.
Okey.
Okay, let's speak English guys.
Ama cezve.
First of all, shut the fuck up Koray. Thank you very much.
Okey.
Welcome to Wordle English. What's the first word, please?
White.
White.
Bugün rezervuar köpeklerini gördüm. Bütün renkler şu an aklımda.
Ah tam black diyecektim E çıkmasaydı ya. Bleed. Ya da bleed da olur.
K olur.
Bleat. Bleat. <laughs> Hayır abi, Breat.
Üf.
Çok iyi. Çok iyi. Are. Olmaz.
Reach. Yok H yok.
Ra, R, A, Ç oluyor. H yok.
H yok, H yok.
H yok.
Rich React.
React
T de yok.
O
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz ama sarı renk olmaması lazım. Yeşil renk olması lazım. C ile başladığında hemfikiriz artık değil
K.
Clear.
mi?
Aa, E yok orada.
Clear.
Tamam. C ile başlayıp E dördüncü harf olsa, ikinci harfi A olsa
<laughs> Hayır hayır olmaz bu. Ama yerlerini deneyelim.
Cares.
Niye
Bas bence.
Cares.
olmuyor ki bu? Bu niye olmuyor ki?
E orada değil. A orada değil.
E ile A ile orada ikisi de şimdi.
Evet.
Tamam.
Heh.
Ha.
A ile E'yi yer değiştir abi.
Tamam. Kaser, kaver o tarz bir şey.
Cream.
Kamer. Hayır hayır.
Hayır E A orada değil.
Camel. Kamer.
İşte o tarz bir şey ama M yerine ne gelir? Kafer, kafer, kater, hayır.
Cafer. Olmaz.
Kaser, kaser, kaser.
Oğlum bu kelimeyi bilmiyorum ya.
Kettle. <laughs> Kettle.
Kaser.
Kaser. Nasıl ya?
Jet. <laughs> T yok, T yok.
Caver, mağaracı. Kaver.
Keyfer. Anladın? Yani keyifçi.
Lan, ne lan bu?
Pü.
Bu neymiş?
Caper. Neymiş Caper?
Bu ne demek ya?
Bir bak bakalım.
Asla bilmiyorum bunu.
Hemen bak bak hemen bak. Dünya haritası özlemişsindir.
He, bu demek.
Hayır.
Ne demekmiş?
Muziplik ama diğer anlamı gebrotu.
Allah kahretsin neresi?
Makedonya.
Asla bilmiyordum ya.
Hayır hayır.
Madagaskar.
Ada ülkesi. Ada ülke değil değil değil. Ama bas.
Basarım.
Trivianyas.
Konumunu şey yapayım.
Oha, Güney Amerika'ya gittik.
Evet.
Oy.
Güney Amerika'da Peru.
Alakası yok ama bakalım.
Hayır, ada ülkesi.
Yakın. Peru. Şimdi bak izle beni.
Orta Amerika.
İzle beni bak. Bana gel.
Dominik yazsana abi bir.
Arkadaşlar bak hayır yazmayacağım.
Dominik yazsana.
Kurtköy'den çıktın.
Ben biliyorum galiba bunu.
Bak sus. Kurtköy'den çıktık, Peru'ya geldik. Peru'dan 3149 gittin abi.
Orta Amerika.
Şurada ya. Bu ya. Dominik Cumhuriyeti ya.
Tamam biliyorum. Hayır bir solun.
Haiti Haiti ya. Kocaman yazıyordu.
Dominika.
Keko Koray. Koray Alp 1 Koray 0. Arkadaşlar bayraklarla aramız nasıl? Çok hızlı olacağız demiştim chat.
Çok fake.
Evet.
Andorra.
New Zealand. Bu ne be? Her şeyi atmışlar bu haritaya.
Bunu bilmiyorum.
Bu ne? Oğlum bir şey söyleyeceğim.
World.
Reddit'in Replace etkinliği bitmedi mi? Burada ne işi var bunun? Anladın mı şakayı?
Bayrağı biliyorum, adını bilmiyorum.
Nepal.
Sağ tarafta gemi var diyecektim. <laughs>
Her şey var bunda. Altın gemili bayrak.
Ama adını bilmiyorum.
Tamam. Mantıklı düşünelim. New Zealand'dan 15.000... Oğlum New Zealand neredeydi?
Sol alttaki Hollanda'dan bir ülkenin şey değil miydi ya bu?
Sağ en alt.
Buradan 15.000 kilometre böyle gidersek
Porto Rico civarlar mı?
Avrupa bence.
Avrupa'ya gider mi 15.000 kilometre ama?
O zaman Dominik.
Nereden? Yeni Zelanda olmuş.
Abi burası Mauritius ya.
Dominik'in öyle değil. Mauritius da öyle değil.
O zaman burası Dominik.
Ya bu
Dominik öyle değil.
Yakın.
3000 kilometre.
ya şu sol alttaki işaret eski bir Hollanda krallığı değil mi ya?
Aa harbiden
Hollanda'nın soluna
Bermuda.
hayır hayır. Avrupa tarafına doğru git abi.
bence Hollanda'nın eski bir sömürgesi falan çıkacak bu.
Buralardan bir tanesi işte.
Olabilir.
Abi bunlar ülke mi?
Saint Pierre demiş biri.
Napier'e ben güveniyorum abi.
Saint Pierre.
Ben güveniyorum. Saint. Benim izleyenim bilir abi. Bak.
Bilir. İzleyen bilir.
Reddit Replace abi, bu Replace.
Okey.
Neredeymiş?
Neredeymiş bu?
Saint Pierre ve Nicoleon.
Onu da sen araştır artık. Her şeyi ben söyleyemem.
Koray link at.
Arkadaşlar.
Kanada'nın doğu kıyılarındaymış.
Bilenler biliyorum desin. Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Emin değilim.
Ne bu? Bilmiyorum.
Hala bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ne?
Son bir tane daha.
Piksel bir oyun gibi.
Tahminim var.
1, 2, 3.
Risk of Rain ilk oyunu.
Hayır.
Yok.
Dive'lı bu yani. Dalmalı bir oyun olsa gerek bu.
Hayır ya, Risk of Rain ilk oyunu değil mi?
Çok emin söyledi.
İkinci oyunun böyle değil çünkü. Evet.
Ya hadi git oradan. Bakılmış şeylere.
Ne?
Bakılmış.
Atsın geldiği nasıl da belli oluyor.
İnanılmaz.
Adama bak, adam yine ayaktan buldu.
İnanılmaz.
Ondan sonra abi bana ayakçı demeyin abi.
Hakkım geliyor bu arada.
Abi bana ayakçı demeyin abi. Ayaktan oyun buldu.
Ya <laughs> konunun adamın ayakkabısıyla ne alakası?
Arkadaşlar karanlık bir oyun ve kanlı bir oyun gibi hissediyorum. O yüzden bak şurada böyle ölüler möller var. Fark ettiniz mi onu?
Eski de bir oyun gibi.
Evet. Fear.
God of War.
Hakikaten God of War mu lan?
<chuckles> Çizim
Ne bu ya?
Ben biliyorum bu işareti ya.
teması falan benziyor bu arada.
Bilmiyormuşum abi.
Ben eğlendim, bilgisayarda yok.
Şimdi Xbox 360 PlayStation 3 diyor abi ve bu gerçekten God of War.
Oo.
PSP.
God of War'a çok benziyor bu arada.
Hakikaten ama değil ya galiba.
Bak Sims Capture diyor. Günah topladığımız ne oyun var?
İlk oyunları belki. Ghost of Sparta.
Rise of Kingdom olabilir mi?
Evet.
Orada senin 1 milyon puanın var mı?
Şu bana bir şey yazmış.
<chuckles> Mobil oyun değil mi? <chuckles>
Ben mi?
Evet. Ben mi açmışım? Şimdi sen yazmadın mı?
Ha, 9 Eylül'den evet 9 Eylül'den sonraki hafta sonu cumartesi de bir nikah varmış da.
Ben artık nikahı gördüm artık yeter.
Ama şey düğün değil nikah sadece yayınını etkilemiyor.
Hala God of War gibi.
Bunlar ne ya?
Hala God of War'a benziyor bu arada. 2010.
God of War 3 falan değil değil mi? Böyle bir şey yoktu yani. Böyle bir karakter yoktu. Ben bunu bilmiyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Adamlar ya kimse yani God of War yapmışlar ama o kesin.
<unintelligible>
O tarz bir şey olmuş. Çetim yine mi dondu? Bunu kaldıramam ha. Alo?
Jesus'lı bir şey yazsana.
Alo.
<chuckles>
Hateful falan var hep çünkü.
Din ağırlıklı <chuckles>
Evet, iman dağıtıyor ya.
Dante's Inferno.
A! Dodo bunu bilirdi.
Kaç kaç sakın görmesin.
Dodo gelmeden.
Guess the Game'den çıktık, ne vereyim?
Waffle.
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 Tamam.
Drive.
Nereye?
İyi yok.
Yok.
Ama Drove olur.
Drove.
Saniye.
Yarım saattir o arıyorum sarı diye bakmamışım.
Bir saniye. Siz bir baka durun. Ben bir incelemelerimi sağlıyorum şu an bir konuda. Çok önemli bir konuda hem de.
Evet.
Anladım. Peki.
Aşağısı tweet. Ah be tweet. Eskiden.
En sol ha debit olamaz. Yok.
Dro dum
Raft.
Çok mantıklı.
dro A X A X A T Aba
O değil sanki. Abate.
Evet.
Eski Milan futbolcusu.
Hı.
aba.
Evet, ben de onu diyecektim. Böyle bir futbolcu yok mu diyecektim.
<laughs> Bir kelime <chuckles>
Arkadaşlar kolaydı, hiç zorlanmadım. Hızlı olacağım dedim, hızlıyım.
Kel miydi bu adam?
Evet. Bekti diye hatırlıyorum. Bek ya da kanat.
<chuckles>
Sinemayla aramız nasıl? Bunu Koray bilsin. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
<chuckles>
Hı hı.
Koray'ın sinemayla arasının ne kadar iyi olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Chat'te de Forrest Gump yazanların hepsine doğru cevap sayarız. 1 0.
Kel değilmiş Koray. Uzun saç.
Biliyorum. Koray anladı mı ne olduğunu?
Hayır, çok piksel yayından bakıyorum.
Ben bakmadım.
Tamam.
Oppenheimer.
Hayır.
Yakın.
Ay bu neydi adı bu filmin?
Barbie.
Sherlock.
Salt.
Kapak fotoğrafını hatırladı.
Limitless.
Limitless. Alp chat'ten baktı.
Aynen aynen ha.
Alp chat'ten baktı.
Sen baktın, yalan söyleme.
Ben senin söylediğini söyledim.
Ben yayıncıyım, benim aklıma geldi. Sen chatten baktın. Limitless.
Ben modum, chat'e bakabilirim.
Posterdi.
Bakamazsın, Posterdle. Baktım.
La La Land.
Şimdi Land'in mavisi bu mavi değil.
Dave the Diver.
<chuckles> Bir tane Dave the Diver bu.
<laughs>
Artik. Ne bu?
Dostoyevski.
Ne o Dostoyevski, ne
Ellerini
Vincent Van Gogh.
alaka?
bağlamış bir adam.
Aslan Kral.
Ne bileyim
Oğlum
Pi'nin yaşamı.
benziyor.
bu balon mu bu?
Van Gogh.
Kafa mı bu? Kafaymış.
Adam o kafa mı?
Aa, Van Gogh.
Bence Leonardo da Vinci.
Hayır oğlum, Van Gogh gerçekten Van Gogh ama.
Aa, şey
Cidden Van Gogh. <laughs>
Ney Vince?
Leering Vincent mı? Leering mi ne bir şey. Bir şey Vincent.
Vincent, Loving Vincent, Vincent'ı sevmek.
I love it.
Loving Vincent. Okay.
Bak kolaydı.
Bugün okuyamamışım.
Peki arkadaşlar. Fotoğraflarla aramız nasıl?
Mükemmel.
Bir ara çok iyiydi.
Mükemmel.
Artık bembeyaz.
Tamam. Madem mükemmel, o zaman size çok hızlı bir soru geliyor. Hazır olun şimdi.
Bu 2008 beyazı.
Bekle, bekle. Bekliyor musun?
Gri de gelmedi bak. <laughs> En baştan başlıyoruz.
Bekliyor musunuz?
Bekledik.
Evet.
Bu niye hakikaten
Hı hı.
Beyaz bir sayfa açtım.
belli? Buna bir F5 çaktım.
Ben de açılıyorum bakayım.
Kör oldum, çok beyaz.
Bu fotoğraf. Evet, Alp'in bu fotoğrafı ne zaman çekilmiştir?
Aa,
Yayına verdim.
Zayıf olduğu zaman.
Ya oğlum dur. Yayına gelmiyor.
Ay pardon.
Heh. Buyurun.
biraz yakınlaştırabilir miyiz bazı yerlere?
Yok. Bu kadar oluyor.
Almanya galiba burası değil mi?
Şimdi bu kuzenlerinden biri desek.
Bu benim.
Kuzenlerinde 2004.
Bu arada
Oğlum lan o zaman da Fenerbahçe'nin 3 yıldızı varmış.
bir şey diyeceğim. Galiba bu oyunda birbirimizle yarışma modu var.
Bir şey diyeceğim. 2004 doğru mu?
Herkes ayrı telden çalıyor yemin ediyorum.
Söylüyorum.
Ha, yayına mı bakıyorduk? Ben şeye bakıyordum.
Dan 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 dan.
Kaç?
2004.
2011. 2004 mü?
Evet.
Tek attım. Teşekkür ederim.
Benim beynim yetmedi ya.
Helal olsun.
Ben hala spor beyinle bakıyorum.
Nasıl birbirimizle kapışıyoruz Koray?
Kronofoton sondaki şey direkt ana sayfasına gelsene.
Oğlum bizim öyle birbirimize kapışma ihtiyacımız yok. Bizde dostluk kazanacak. Hadi işine bak koçum. 1934. Bir daha bir F5 bu sayılmaz. Başladık ciddi oyun. Arkadaşlar
Evet.
<laughs>
High School Musical
Aşırı
Kıyafet analizi.
zamanları.
piksel.
High School Musical zamanları. Ahmet abinin burada ne işi var hiçbir fikrim yok.
Hala Fenerbahçe'nin 3 yıldızı var.
Hayır oğlum, o fotoğraf değil. Başka fotoğraf veriyorum. <laughs> O bitti.
Bu bir şey değil mi?
Dur.
90'lar tam olarak Friends zamanları falan bu ya
Bir sağdaki abiye
Friends
tipler.
geçsene.
90'lar değil ki Burcu.
Hafif sağa gitsene.
Nasıl değil ya?
Şu gri kazaklı bir abi var. Onun üstündeki logoyu bir zoomlasana. Ha değilmiş, tamam tahmin ettim.
Hapşuracağım.
Bir tane futbol takımı var da onun logosuna benzettim.
Çok geç, çok geç, çok geç, çok geç, çok geç, çok geç.
Çok yaşa.
Aşkım nasıl 90'lar değil Friends?
Çok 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 çok.
90'lar mıymış?
İnsanlar bu ya.
Sol stiker katil diyeyim biliyorum.
Çok yaşa. Çok yaşa.
Arkadaşlar bunda sümük kalırsa söyleyin chat, olur mu?
Bu net 94-95 falan.
Tamam 95 dedim, Burcu'yu dinledim. 99'muş, senin yüzünden kaybettik.
Oy güzel.
Olsun canın sağ olsun.
Kadın var. Pantolonu var. Ayak var. Watson ayaktan anlar.
Parmak arası terlik var.
Parmak arası terlik var. Special Shops James Dunn. O,
Bir daha göstersene bir.
Bu 2000'ler.
Amerika burası. Arabalara bak. 2000 değil. 2000 olabilir.
Bence 88.
Saçmalama, 88 olamaz.
Değil. Alakası yok.
Bence o kadar eski değil.
2001.
Ben 90'lar olduğunu düşünüyorum yine.
Bir arkayı zoom
Bence 90'lar
Ben 2007-10
geniş açıdan
değil.
falan olduğunu düşünüyorum.
versene.
2005-10 arası.
Bir geniş açıdan versene.
2000'ler bu.
Yani
2001.
Arkadaki binalar falan bence 2005-10 arası.
abi şu arabalar 2000 model var mıdır ya?
Vardır ya.
Okey. 2003 diyorum.
2005, 2010.
Ben 1 diyorum.
O zaman 2003'lüyüm.
Şey olayından önce. Hani belki 3 o.
Okey.
Yes sir. Uçan gemi var.
Oo.
Uçan gemi 2050.
Hayır, o eski teknoloji 1925.
Yok. 1901 falan mı?
1930'da insanların teknolojisi sıfırlandı.
Kadınların kıyafeti tamam net. Ya Victoria dönemi ya da Victoria döneminden çıkış hemen.
Bu 10, 10, 11, 11 falan, 10, 11.
Amerika bu arada yine.
Herkes
Oğlum 1900.
9 8 o civarda bir şey.
aynı şapkayı takıyor.
10 ile 1900 arası. 1910-1900 arası.
Oğlum 1900'de Amerika var mıydı lan?
Oha.
Oha.
<chuckles>
1911.
Bence bir geri
8'miş be ama.
Niye arasından dışarı çıktık ki?
gidecek.
Çık be, sus be. Kadın var. Adam var. Kadına bakıyor. Bayağı diksiliyor ama. Niye öyle yaptı ki? Kadının saçına bakın. Kadının saçına odaklan.
Bu 50'ler,
80?
Boynunda şey var. Bak broşe mroşe var.
60'lar.
Öyle düşünelim. Suitcase var eski.
Bence 60-70 ikisi, 2 o 2 10 arasında.
Ayakkabı. Kadın da ne kadar uzunmuş bu arada ya da fotoğrafın açısından dolayı mı öyle?
Ama kadının kıyafeti böyle bir hippi dönemine falan da gidiyor gibi ama.
Ne dönemi?
70'ler mi?
Hippi. Ama 70'ler kadar geç gibi de gelmiyor yani. 50'ler 60'lar gibi de geliyor. Bilemedim.
65 gibi falan geliyor bana ya.
Ben 60 sonu 70 başı diyorum.
Bana da öyle bir şey gibi geldi.
Yani. Bence 60'larda biraz daha ortaya kayabiliriz ya.
60
65 derdim ben.
65 ideal bence. 71 mi?
oraya doğru gidiyordum.
Keşke kaymasaydık.
Siz beni çektiniz bu arada.
<laughs>
Oraya doğru gidiyordum yani.
Evet.
A, Alp'in küçüklüğü bu.
<chuckles> Arkadaki şeyler değil mi?
Lan.
2004.
<chuckles> Bakın.
Bu arada hakikaten 2004 olabilir ha.
<chuckles> Logonun üstündeki.
Soldaki çocuğun pantolon.
Evet, o çocuğa pantolon 2004 olamaz demek bence.
Düşük bel
Ayakkabılara bir gelsene çocukların.
2008. 2008 Amerika düşük bel modası. Bir anda şak diye.
Oğlum 2008 Amerika'nın düşük bel modası olduğunu nereden biliyorsun?
İzle.
Düşük bel değil ki.
Artık öyle.
Nerede düşük bel ya?
Yaparım.
Hayır hayır yapma. Tamam bir.
2008'i pıt diye koyarım arkadaşlar. Bu saatten sonra Watson'a yazar.
Bu
Hayır hayır.
Bu daha böyle
2011 bu arada.
2011 değil bence ya.
Saatine bak. Saat bir bileklik mi bir şey var bak. Oradan bir şey yakalamaya çalışalım.
Denge bilekliği hani bu herkesi kazıklayan.
Ne var? Mr. Yok, Wildest Philo yok, tişörtten yakalayamıyorum.
Prenses değil mi?
Does Play Will yok.
Sadece ölüler görür. <chuckles>
Bu bir şey değil mi? 2005 ile 2008 arası bir şey gibi ama.
2008 çıksın da güleyim azıcık.
<chuckles>
<laughs>
Rekor kıramadık değil mi?
Hayır.
Yok.
Yani rekorumuz çok iyi olduğu için biraz kırması zor artık.
Evet.
Ama iyiydik de bugün yani.
İyiydik.
Evet.
Evet.
Ve son olarak hazırsanız. <clears throat> Arkadaşlar yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve çok sevgili botlar. Eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada çete bir sümük yazar mısınız rica etsem?
Demek.
Abi ben bazacı hatırladın mı? Oha be, o bazayı yaptıktan sonra kanala gireceğim dedin. O bazayı yapalı kaç yıl oldu farkında mısın? Şimdi mi geldin <laughs> kanala?
<chuckles>
Geleceğim demiş adam. Kardeş şu zaman geleceğim demiş.
<laughs> Bazayı alalı kaç sene oldu?
Hangi bazaya?
Bu en sonki baza. Kapat ya başla o zaman Burcu. Vücudun bazı maddelere reaksiyon göster. Alerji ya.
Hı hı.
Şu anda var bende işte ya. Bak burnum yok yani, çalışmıyor. Şehir içinde ağaçlı geniş cadde.
Bulvar.
Bulvar. <clears throat>
Yeryüzünü fiziksel, ekonomik, beşeri, siyasal yönlerden inceleyen bilim.
Ne? Celal Şengör.
Coğrafya. <laughs> Oha hakikaten öyle. Oha çok iyiyim. Bir eksenin döndüğü ne? Bir eksenin döndürdüğü tekerlek biçimindeki makine parçası çark.
Çark.
Park.
Bir yeri daha önce görmüş olma veya bir olayı daha önce yaşamış olma ise dejavu.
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 Canlıların birbirleri ve çevreleriyle ilişkilerini inceleyen bilim dalı
Peki.
ekoloji.
<chuckles>
Uygun zaman, uygun durum veya şart, vesile, imkan, şans.
Nasıl?
Fırsat. Maddenin uçucu hali gaz.
Gaz.
Sürtünme kuvvetinin yağ basıncı ile sağladığı fren tipi hidrolik.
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 Örnek alınan en çok hayranlık duyulan kimse. Alp.
İdol.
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 Aha. Üzerinde harfler, rakamlar, işaretler ve bazı işlevleri bulunan bilgisayar giriş öğesi. Nasıl be?
Klavye.
Kas.
Klavye.
Tabii.
Klavye klavye.
Yeterince aydınlık olmayan loş.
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 Uzay araçlarında özel bir göreve sahip olan ve mekik.
Mekik.
Modüldü evet.
Modüldü galiba.
Model model.
Modül lan, keko batsın
Aynen.
Ya şimdi düşünüyordum, çok hızlı
ya.
Bu Alp abiye yazar bu.
oldu.
Davranışı kaba, sert ve gönül kırıcı olan.
<chuckles>
Burcu.
Na.
Alp.
Alp.
<chuckles> Niye Burcu ablaya yazdım?
Değil.
<chuckles>
Nobran. Nobran olabilir mi?
Nobran.
Olabilir.
10 açısı 10 kenar olan çokgen. Beni işte için bana bırakın.
Alpgen.
30.
Onu bilirsin Alp.
Ongen mi acaba?
Evet.
Bir yargıya varmak veya değer vermek için başvurulan ilke, kıstas, mıstak, kriter.
<laughs>
Mıstak.
Ölçüt.
Öngen. Ölçüt.
Ölçüt.
Önerge. Ölçüttü
Ölçüt
Kesin
bence de.
bence.
ölçüt.
<laughs>
<chuckles>
Eskimiş kim yazmış chatte? Abditoriye yazar arkadaşlar.
Paçavra.
Eskimiş paça.
Paçavra, paçavra, paçavra.
Zarara uğrama tehlikesi.
X.
Risk.
Rix.
<laughs>
Laik yaşama ait dinden bağımsız olan. Kesinlikle biz değil ne yazık ki ama.
Seküler.
Almanya ve Avusturya'dan hükümet başkanı ünvanı. Şansölye.
Şans söyle. Şans.
1500 kilometre karelik yüzeyi ile Türkiye'nin ikinci büyük gölü Tuz Gölü.
Tuz Gölü.
Tuz.
Tuz gibi.
Yakışır, yaraşır, mutabık, mütenasip, uygun.
Uygun.
Oyunda yenilmek, kaybetmek. Watson.
Alp.
Ya be.
Alp. Ne oldu? <laughs> Teşekkürler
Ya.
Pardon arkadaşlar, spoiler verdim Tricky için.
Koray.
Özür dilerim.
Ya.
<laughs> Ben de bir spoiler daha Koray.
Lan.
Ütülmek.
<laughs>
Yabani, yırtıcı, vahşi.
Vahşi.
Dokunarak incelemek, yoklamak.
Alp.
Güçsüz, zayıf, aciz.
Alp.
Zemzem.
Arkadaşlar ben güçsüz müyüm ya? Koray gel bilek güreşi.
<laughs> Aciz diyormuş değil mi? <laughs>
Hadi.
İstanbul'a geldiğinde bilek güreşi 100 dolarına var mısın?
Oha.
Yendim 1-0.
Hadi bakayım Zebun. Seni gidi Zebun seni. Neleri yanlış yaptık? Mekek modül Watson'a yazar. Önerge ölçüt Aptitori'ye yazar chatte.
Hepsini doğru söylemiş.
Paça dedi Watson, paça yazdım, paçavraymış.
Sana yazar.
Herhalde canı kelle paça ayak çekti. Olabilir yani sonuçta. Sever bu tarz şeyleri.
Yani paça yazan sensin, paçavra diyen benim. Nasıl benim canım çekmiş oluyor?
Ama bakın arkadaşlar chat şahit. Watson dedi ki paça. Ben de yazdım.
Vra.